Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size yayınımda da bahsettiğim üzere Tier 3'e çıktığımda bir build tasarlayacağımı Berserk'te ve bunu en ucuz yoldan yapmaya çalışacağımı söylemiştim. Şimdi ona başladım arkadaşlar. T3'e çıktım. Legendary setlerimi falan yapmaya çalışıyorum. Burayı da anlatacağım size ama ilk öncelikle engravinglerden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Tier 3 olduğunuzda Legendary takılar size 3'er engraving vermeye başlıyor. Bu da sizin rahat bir şekilde 3 tane engravinginizi fulllemenize yardımcı olacaktır. Yapabilirsiniz. Şimdi ben ilk öncelikle size kendi build'imi anlatayım. Şimdi anda videoyu gören arkadaşlar adrenalin ne alaka diyordur muhtemelen. Arkadaşlar, adrenalin Berserker'da kullanılabiliyor. Swiftness build yaparsanız, yani iki takınızda Swift getirirseniz, kolye ve bir tane takınızda olmak üzere %10 cooldown reduction yaparsanız ve gemlerinizi 5. seviyeye çıkartırsanız arkadaşlar adrenalini kullanabiliyorsunuz. Çünkü adrenalin üstünden hiçbir zaman eksik olmuyor. Peki bu adrenalin ne? Arkadaşlar, skill kullandıkça üstünüze bir stack birikmeye başlıyor. Bu stack de size arkadaşlar attack power ve 6 stack'li de crit rate'inizi %15 arttırıyor. Yani zaten Berserker crit rate'den benefit alan bir karakter olduğu için, yani buff alan bir karakter olduğu için bu set gayet mantıklı. Peki bu nasıl kullanılıyor? Bakın hemen atıyorum. Gördüğünüz gibi bir stack direkt geldi. Attım. İkinci stack geldi. Attım. 3, 4, 5, gördüğünüz gibi 6 oldu. Skill'ler cooldown'da ama burada benim yardımıma koşan Chain Sword. Atıyorum. Baktığınız gibi 4 stack atıyorum. Tak, bir stack daha geldi. 6 stack olunca arkadaşlar bu skill tekrardan resetleniyor. Sizin üstünüze crit rate buff'ı açıyor. Unutmayın, 6 stack'ten sonra resetleniyor. Yani korkmanıza gerek yok. İstiyorsanız siteyi takip edebilirsiniz. İstiyorsanız etmeyin. Zaten %6'lık bir attack power verdiği için size takip etmenize de gerek yok. Yani sürekli üstünüzde aktif olacak adrenalin buff'ı. Bunu seçmemin sebebi ise arkadaşlar takılarının gerçekten çok ucuz olması. Yani sadece adrenalin bulunduran takılar yani 300-400 gold'dan gidiyor. Legendary takı ha bunlar bir de. Böyle benim bir tane bis takı düşürdüm mesela burada. Master's Tenacity Mayhem 3 veriyor ve crit veriyor takı. Arkadaşlar, bu yaklaşık 70-80K'lık bir takı. Ben bunu şansa düşürdüğüm için hemen üstüme giydim affetmeden. Peki ben bunu üstüme giydikten sonra ne yaptım? Şimdi arkadaşlar 3 puan Master's Tenacity'yi ben buradan aldığım için eğer ben gidip Legendary Engraving kitabı olan Master's Tenacity'yi kullanırsam buradan bana 12 puan gelecek arkadaşlar. Son 14 kitabım kaldı. Yani Benim hedefim şu anda bunu Legendary yapmak. Legendary yaptığım anda 12, yüzükten de bana zaten 3 puan gelecek. Direkt fulllemiş olacağım. 15 puan olmuş olacak. Level 3 olacak Master's Tenacity. Yani sadece bir engraving ve bir takınızda arkadaşlar fullleyebiliyorsunuz. Legendary olduğunda Mayhem'in Legendary kitapları çok pahalı olduğu için şu anda başlamadım ama Mayhem'inkini de alacağım. Şimdi burası da üçlenecek, bu da üçlenecek, bu da üçlendi. Yani toplamda 3 tane engraving'inizi fullleyebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Yani ucuza yaklaşık bir 20-30K'ya falan patlıyor bu build. Yani en ucuz yoldan elde edebildiğim, hesapladığım yöntem bu. İkinci, dördüncü engraving'de arkadaşlar fullleyemediğim için her zamanki gibi ilk videomda da bahsettiğim gibi Crisis Evasion kullandım. Burada bir tane Stone'dan Crisis Evasion aldım kendime. Adrenalini Crisis Evasion'da bir tane taşı pazardan çekip ona artı bastım. Crisis Evasion'ı alıştım artık diyebilirim. Elimden geldiğince Crisis Evasion üstümde bulundurmaya çalışacağım. Bir node olsa da yani. 4'e çıkarsam gene bir tane Crisis Evasion'ı buraya koymaya çalışacağım. Çünkü fight'larda çok ağır damage'lar olduğu için, hayatta da kalmanız gerektiği için en azından bir kereye mahsus sizin hayatınızı kurtarıyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar Argos'tan örnek vereceğim. Bu hafta Argos'u kestim. Argos fight'ında bir ara boss ability'lerini spamladı. Ben hata yaptım, karıştırdım. Crisis Evasion orada procladı ve ondan sonraki yediğim hasarlar da 3 saniye içerisinde benim canımı fullledi bunun sayesinde. Yani hem ölümden kurtuldum hem de canımı fulllemiş oldum rahat bir şekilde. Yani bununla oynamaya alışabilirsiniz ama çok da alışmayın çünkü end content'te yani 1490 veya 1500 G skorlarda bu engraving'i kullanmıyorsunuz arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani bu benim gelişim build'im olduğu için gayet de hoşuma gidiyor ve kullanmaya da devam edeceğim uzun bir süre boyunca. Yani artı basma patch'inin geleceğiyle ilgili hiçbir haber yok. Gelecek mi gelmeyecek mi hiçbir şey söylemiyorlar artık. O yüzden ben artık artı basmaya başladım. Ama haftaya Grand Prix Event'inden alınan materyalleri arttıracaklarını söylediler. Neyse, konumuza geri dönelim. Yaptığım build kısacası bu arkadaşlar. Mayhem, Adrenaline, Master's Tenacity, bir de şeyden Crisis Evasion aldım. Elimden geldiğince de penalty yememeye çalıştım. Yani kırmızıları elimden geldiğince az kullanmaya çalıştım. Arkadaşlar şimdi gelelim sete. Set içinde arkadaşlar izin verirseniz bir buradan çıkayım hemen. Finish training diyeyim. Sette size vereceğim birkaç tane trick var. O trickleri istiyorsanız kullanabilirsiniz. Kısa yoldan 2 haftalık süreç arkadaşlar. Bakın unutmayın. Benim bu seti tamamlamam 2 hafta sürecek. Yani 1070, 1370 G score olduğunda sizin de 2 haftanızı alacak. Çünkü bir sonraki reseti beklemek zorunda kalacaksınız. Ki ben de öyle oldu şu anda. Size onu göstermeye gidiyorum.
Şimdi arkadaşlar, en önemlisi ama en önemlisi silahınızın grade'ini yükseltebildiğiniz kadar yüksek çıkarmaya çalışın. Yani %89 çıkardım ben. <clears throat> Pardon. Ben %89 çıkarabildim. Burada bıraktım. Daha uğraşmak istemediğim için 90'ların üstüne de çıkarabilirsiniz şansınıza gelirse. Şimdi Legendary setleri açıyorum arkadaşlar buradan. Şu alttaki iki set, yani bu Preordained mi nasıl okunuyor bilmiyorum ama Harsh Oath'la bu iki set arkadaşlar Argos'tan düşüyor. Yani Argos'tan düşürdüğünüz parçalarla yapabiliyorsunuz. Burası ise arkadaşlar Abyss Dungeon'ın Hard modundan düşürdüğünüzü yapıyorsunuz. Şimdi Abyss Dungeon'ın Hard modunun birincisi çok kolay arkadaşlar. Yani normalden neredeyse farkı yok. Sadece o klavyede o W, A, D, C, B falan bastığımız yeri biraz daha uzun yapmışlar. Yani çok kolaydı. Tek attık geçtik zaten. İkincisine de neredeyse tek attık bu arada. Yani yayında da kestim, yayında kestim ikincisini zaten. Ben öldüm tabi de. Ama yani çok da kolaydı yani o kadar fazla hasar çıkıyor ki boss'a, insanlar cihirli olduğu için boss direkt eridi gitti zaten. Şimdi arkadaşlar birincisini silah dungeon'dan craftlıyorsunuz. Kafalığınızı dungeon'dan craftlıyorsunuz. Benim yaptığım kombinasyon bu. Neden yaptığımı da anlatacağım. Silah ve kafalık dungeon'dan, Abyss Dungeon'dan, pantolon omuzluk mu yapmıştık? Omuzu yapmıştım galiba, değil mi? Ha, omuzlukla zırhı Abyss Argos'un ilk seti. Ondan sonra pantolonla eldiveni de Argos'un ikinci seti yapacağım ki bütün setlerin ikişer bonusunu almış olacağım. Peki bu ikişer bonuslar bize ne katkı kazandırıyor? Arkadaşlar, Argos'un ikili bonusları çok broken. Şöyle göstereyim size. Her 2 saniyede bir bir hedefe vurursanız size Lunar Power diye bir şey veriyor ve size %6 crit damage veriyor. Maksimum 5 stack'e kadar çıkıyor bu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aynı şekilde bunun da iki stack'inde %3 crit rate veriyor arkadaşlar. Yani buradan crit damage alıyorsunuz. Buradan ise crit rate alıyorsunuz. Yani gidip sizin bu 4 seti, yani 5 seti tamamlamak yerine ikişer set yapmanız sizin için çok daha avantajlı. Ve kısa sürede elde etmiş oluyorsunuz. Dediğim gibi siz 1370 gear score'da eğer 1385'e pushlayıp Argos'un ikincisini kesemezseniz arkadaşlar, bu setin tamamını craftlamak için 3 hafta bekliyorsunuz. Ama benim dediğim yöntemi yaparsanız 2 hafta bekliyorsunuz. Yani ben haftaya bu 2 set bonusu da aldıktan sonra benim Argos'la işim bitecek arkadaşlar. Ben daha Argos'a sadece farm için gireceğim. Bu materyalleri de takı düşürmek için kullanacağım. Çünkü takılar halen pahalı. Bilemezsiniz. Belki güzel bir takı düşürürsem satarım. Gold kazanmış olurum. Bu da gold kasma yöntemlerinden bir tanesi. Bununla ilgili de bir video çekeceğim size.
Dediğim gibi arkadaşlar, set bonuslarla ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Benim şu anki yaptığım build'ime tekrardan söylüyorum size. Engravinglerde Mayhem, Adrenaline ve Master Tenacity kullandım. Crisis Evasion'a dediğim gibi bir tane engraving kaldığı için kullanmak için gayet de güzel bir yöntem olduğu için bunu kullandım. Gemlerimi de en son size şöyle yavaş bir şekilde göstereyim. Bakın arkadaşlar, yavaş gibi iniyorum. Hellblade'in damage ile cooldown reduction'ı, Strike Wave'in cooldown ile damage'ı, Red Dust'ın sadece cooldown'ı, Tempest Slash'ın damage ile cooldown reduction'ı, Finish Strike'ın damage ile cooldown reduction'ı, Sword Storm'un damage ile cooldown reduction'ı. Yani benim şu üstümdeki taşların hepsi best in slot arkadaşlar. En iyi taş listesi bu zaten. Berserk'in alabileceği. Ben buraya gördüğünüz gibi gümüş fiyatı da üstümde. Ben buraya çılgın gibi gümüş harcadım arkadaşlar. Yani 2 milyon 3 milyon gümüşüm vardı. Canım çıktı ben bu build'i yapacağım diye. Yani gümüşüm bitti. Artık gümüş de kasmam gerekecek. Silver da kasmam gerekiyor. Benim bu videoda arkadaşlar söyleyebileceğim güncel olarak benim şu anki güncel build'im bu. Ben bu build'le oynamaya da devam edeceğim. 1450 gear score'lara kadar muhtemelen bu şekilde devam edecek. Tabi düzgün takı düşmezse, ama düzgün takı da düşerse şu anlık satmayı düşünüyorum. Dediğim gibi gold olacağı için. Hemen arkasından bu videonun arkadaşlar gold videosunu da yükleyeceğim. Yeni gold kasma taktiğini, ona da bakabilirsiniz. Sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eksik bir şey gördüyseniz de yorumda belirtebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim arkadaşlar. Kolay gelsin. Bol droplar.